Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere çok önemli bir konuyu anlatacağım. Kadın erkek cinsiyet fark etmeksizin iki taraflı olarak hayatınızda olacak kişide neye dikkat edersiniz? Tabii ki güzel mi çirkin mi diye düşünürsünüz. Ona göre bir ön yargıya vararak hareket edersiniz. Ama sizce her şey bundan ibaret mi? Tabii ki dış görünüş önemsiz değildir demek istemiyorum sizlere. Çünkü kimse dışını beğenmediğinin içini merak etmez. Bu yargı ile klişe bir cümle var. Kullanmayacaktım ama gene de belirteyim yani. Derler ya, Uğur böceğini sevdiğiniz gibi hamam böceğini de sever misin diye. Resmen tam oturmuş bir yargı bu konuda. O yüzden gerçekçi olalım ve hayatımızda olacak kişiye içiyle dışıyla her şeyle tanıyalım. Karşılıklı oturup sohbet edemezsen, duygularınızı, düşüncelerinizi açıkça dile getiremezsen, birbirinize bir şeyler öğretip birbirinize her manada geliştiremezseniz öyle bir ilişki bir zahmet olmasın. Günlük konuşmalarınız e ne yapıyorsun, nasılsın tarzı kelimeler etrafında dönmeye başladı ise bu ilişkiden geleceğe dönük pek fazla bir şey beklemeyin arkadaşlar. Elbet bir taraf sıkılıp eninde sonunda bitecektir. Hayatınızda olacağınız insanı her şeyiyle tanıyın. Mesela bir insanı tanımak istiyorsanız ilk önce size değil tanımadığı insanlar olan tavrına bakın. Çünkü bir insan gerçek karakteri çevresine değil tanımadığı insanlar olan tavrı ile meydana çıkar. Çok güzel bir örnek verelim mesela. Bir kafeye gittiniz, oturdunuz, sipariş vereceksiniz. Garson nasıl çağırıyor, nasıl sipariş veriyor dikkat edin. Aşağılar gibi konuşarak kendisini yüksekten görerek mi davranıyor? Zaten orada kendisini direkt ele verir. Bu kişinin size karşı iyi olması bir şey ifade etmez. O garsonun yerinde siz de olabilirdiniz ve aynı muameleyi siz görecektiniz. Kendisinden küçük gördüğü insanları ezen insanların içindeki kötülük saf kötülüktür. Kesinlikle uzak durun. Mesafenizi koyun. Sonra bir diğer yöntem, tartışma veya kavga esnasında nasıl göründüğüne bakın. İnsanların birçoğu sinirliyken gerçek karakterini meydana çıkarır. Hemen gardını alıp direkt kendini savunup sizi dinlemeden kırıcı konuşuyorsa, sizi direkt aşağılıyorsa, direkt o an bırakın ve yolunuza bakın. Bahaneye sığınıp da yok insan sinirliymiş, kendini bilmez de falan da filan da demeyin. Bilecek dostum, bilmek zorunda. Size sevgilim, hayatım, arkadaşım diyorsa ona göre hareket edecek. Sonra kötü günde sizin ne kadar yanınızda. Dertlerinize ortak olup ortak bir çözüm yolu bulabiliyor musun mesela? İyi anınızda herkes yanınızda olur. Asıl mesele zor zamanınızda size olan desteğidir.
Siz anlatınca sizi geçiştiriyorsa, ilgilenmiyorsa direkt o yerden noktayı koyun. Önünüze bakın, o insanla olmaz. Mesela paylaşımcı mı? Sizinle maddi manevi nelerini paylaşıyor? Onda yokken siz, sizde yokken o veriyor mu? En açık ikiniz de açsınız. Paran yok senin, bir simit alıyor diyelim. Büyük parçayı kendine alıp küçük parçayı size mi veriyor? Çok ince bir detay değil mi? Ama çok önemli bir şey. Sonra hayvanlara nasıl davranıyor? Tabii ki öyle sevmek zorunda değil ama davranışı nasıl? Yemek yerken yanınıza gelen kedi, köpek ne yapıyor? Bunlar çok önemli merhamet göstergesidir. Söylediklerine değil davranışlarına bakın. Bir insan ne söylüyor, ne yapıyor? Sözlerini tutuyor mu? Yoksa A deyip de B şekilde mi davranıyor? Sizce böyle birisine güvenilir mi? Tabii ki güvenilmez. Ve hemen uzaklaşın bu tiplerden. Sonra eski ilişkiler hakkında ne diyor? Kendisini sütten çıkmış ak kaşık gibi mi anlatıyor size? Her şeyi karşı tarafa yükleyip onu mu kötülüyor? Bugün bu şekilde davranan, yarın bir gün sizin hakkınızda da başkasına nasıl anlatır bunu da bir düşünün. Seven insan kıskanır sözü vardır ya bir de. Geçin onu ya arkadaşlar. Kıskançlık ayrı, kısıtlama ayrı. Bunu bir ayırt edin. Başta hemen oraya gitme, ne işin var orada, neredesin, şunu giyme, bunu yapma gibi birçok şey sıralanır bu konuda. Bu kıskançlık değildir. Kendisini bilen insan her yerde, her durumda aynıdır. O kişi sizin hayatınıza hayat arkadaşı olacaktır. Sizin sahibiniz değil. O yüzü vermeyin. İstediğiniz kadar kısıtlasanız da gidin dağ evine kapatın, zincire vurun. Gider zincirle bir şeyler yapar ama gene de yapar. Yeter ki içinde olsun kişinin. Kimse hiçbir durum engel olamaz buna. Sonra sözel ve fiziksel şiddet asla kabul edilebilir bir şey değil. Kendinizi kesinlikle bu duruma sokmayın. Ya işte bir kere oldu, bir daha olmaz, özür diledi falan demeyin. Gerekeni yapın, direkt uzaklaşın. Sadece fiziksel şiddetten de bahsetmiyorum. Sözlü olarak da işte sen anlamazsın, sen yapamazsın, argo kelimeler kullanmak, seni ezmek, bunlar asla değmez. Değişmez bu insanlar. Değiştirmeye de çalışmayın. Direkt uzaklaşın. İşte arkadaşlar şu anlık anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen günlerde canlı yayınlarda zaten karşılıklı bir şekilde diyalog halinde de konuşabiliriz bu konuyu. Sizden değerli hiç kimse yok. Bunu sakın unutmayın. Hiçbir şey için canınızı sıkmayın. Hayat çok kısa. Ve videomu ünlü bir yazarın sözüyle kapatayım. Herkese içindeki iyilik kadar iyi bir hayat dilerim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.